Efendim Borsa İstanbul yeni güne dokuz bin altı yüz altmış altı puandan yatay bir başlangıç gerçekleştiriyor. dokuz bin altı yüz altmış sekizden kapatmıştık. Borsa İstanbul'u Cuma gününde yüz elli üç milyar liralık bir işlem hacmini görmüştük. Bugüne yatay bir başlangıç yapıyor. Hatırlatalım, geçtiğimiz hafta yüzde iki nokta dokuzluk artısı, bankaların yüzde altı nokta dokuzluk yükseliş hareketi vardı. C D S'ler üzerindeki iki yüz doksan beşlere yakın gerileme önemliydi. Rusya ticaret ilişkisi olan şirketler Borsa İstanbul üzerinde geçtiğimiz hafta hareketli olmuştu. Bugün sanayide binde ikilik artı, turizmde binde birin üzerinde bir değer kazancının yaşandığını da takip etmekteyiz. Tabii enflasyon raporu sunumu Perşembe günü belirleyici olacak. Geçtiğimiz haftada hisse bazlı ayrışmaların yaşandığı tabloda Enerya Enerji'de ve Margün Enerji'de yüzde on sekize yakın bir primlenme vardı. GESAN'da yüzde on altının üzerinde bir artı vardı. Hisse bazlı ayrışmaların yaşandığını görürken mali endeks geçtiğimiz haftayı beş nokta beşlik bir artıyla kapatmıştı. Son tabloya baktığımızda sanayide geçtiğimiz hafta yüzde iki nokta otuz yedilik bir artı vardı. Bugün de sanayide binde üçün üzerinde bir değer kazancı, düzeltelim. sıfır nokta sıfır sekizlik bir artı malide, sanayide binde üçün üzerinde bir değer kazancı görüyoruz. on iki bin sekiz yüz yirmi dörtte. Bir de bankalara bakalım hemen. C D S'lerdeki gerileme bakalım, bugün bankalar üzerinde bir hareketlilik yaratıyor mu? Ee, bankalarda geçtiğimiz haftaki o hızlı yükseliş hareketi de yine belirleyici olmuştu dedik. on iki bin beş yüzlerin üzerinde gerçekleşen bir kapanışta bankalar tarafında karşımızdaydı. Şimdi